Merhaba arkadaşlar, Yalı Çapkını dizi analizlerine devam ediyoruz. Son bölüm harikaydı diyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Yalı Çapkını yeni bölümünde Kazım Seyran'ın Ferit'in peşinden gitmesini öğrenecek. Hatuç Hanım mecbur kalıp her şeyi söyleyecek. Halis Ağa kalp krizi geçirerek hastaneye kaldırılacak. Orhan olaylara dayanamayıp sinir krizi geçirecek ve babasına üzüldüğü için Kazım'a kızacak. Ferit Seyran'ı Kazım'ın elinden almak için elinden geleni yapacak arkadaşlar. Video tahmin analizimiz bu kadar. Bir sonraki video analizimizde buluşmak için hoşça kalın.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.